Evet. Bu ne ya? Ha bu. Evet. 16 yaşından altılar. sen kaçar. Ben kaçar Aynen. Ben Ere Shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. <laughs> Hatta bak geçen hafta benim abim karısına %50 indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir sülaleyiz. Güzel. Ben kadınlar konusunda şanslı haber gitmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak içimini sağlayan birisiyim. <laughs> Eksin. Evet. Ya bu öyle ya. Evet doğru gerçi doğru Eskiden evet. evet. ben diğer o tarafındaydım. Yani. Müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım. Ben, işimiz dikişti. Şimdi işimiz... Duydun mu sesi? Bayılıyorum bu sese. Yeraltı dünyasının en çok korkulan <laughs> adamlarından biriyim. Emrimde yüzlerce adamım, sayısız mülküm ve yedi sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum. Yesen bağımlısı. Kamera smart. burada oraya ya. niye bakıyorsun? Ney bağımlısı? Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben... BDSM mi? BDSM. Ne o? <laughs> Açıklayayım mı? Açıkla merak ettim. Emin misin Berk? Açıkla evet merak ettim. Ben şey. Eee <laughs> abla yapma, abla O kadar mı <laughs> kötü bir şey ya? Fantezi mi? Fantezi ama böyle hani şeyden hoşlanıyorlar. Vurdulu kırdılı anladın? Ha böyle yıkmalı gömme. Hani hadi <laughs> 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 Okey. Tamam. Ee şey. <laughs> kırbaç mısın hadi. Evet. Ha, okey. Ha, o falan. <laughs> ha, kırbaç mı? <laughs> Öyle desene diyormuşum. 12 yıllık, ordinaryus, profesör, doktor, uzman, prof, asistan, şey ayhan, benekli, koç. Ben 12 yıllık cinsel terapistlik yapıyorum. 3 tane de kitabım var. Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgilisiyle cinsel sorunu olan direkt bana geliyor. Ankara'da bir numarayım. Türkiye'de beni tanır, Avrupa'da da benim mekalelerim çıktı. Benim de cinsel sorunlarım var kardeş. Ben de utancımdan doktora gidemiyorum. Ayıptır söylemesi bende cinsel iktidarsızlık sorunu var. Eşim bende liderlik vası olmadığını söylüyor. E, ya, koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Açıkçası ben de çok taraftarı değilim. Değişik bir problem. Bir arkadaşım bana ya nasıl önerdi. böyle ya. Ona lan dedim. Abi dedi bo dalıyorsun. Zor bir şey değil dedi. Artık sadece patron değil ara sıra abi Çünkü he. bu hayatta yaşamadığım zevk kalmamıştı. İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks yok yazıyordu. Millet de buraya genel sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Bir de kimse buraya kendi için gelmiyor. Hep bir arkadaş işin geliyor. O arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu işin geliyor. Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız gelsenize. Bizim millet de kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama. 30 kitabın 27'sini korsan bastırdım. Yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım. Onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik burası. Bu nasıl nereye düştük ya? Türkiye'de cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor seks kelimesi neden geçiyor diyor. Oğlum ne yapacağım ne yazacağım ya? Ne diyeyim? Yayınlamak zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim. S, E, -S X, e, S. dedim nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsekte bazı hareketler var. Bu 50 çeşit hareket var kardeş. Yazamadım ya. Bir hareketi zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz? Henüz yerli ve milli erotik oyuncağımız yok. Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, bile de sapı, saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsah tecavüz ediler. Daha ötesi var mı? Ay yuh ya. Ne demiş Freud? Türkiye Afrika'nın cinsel açlığıdır. Doğru. Yok. O aslında bayağı trajik bir şey. Onu bu Newton arada. dedi bu arada. Tra bayağı trajik bir şeymiş. Farkındasın değil mi Ekse? Evet, maalesef öyle. Ama öyle çok dedi. baskı olduğu için insanlar. Evet işte. Evet, evet, evet. Yani neyse. Nasıl anlatacaksın işte? Salın kendinizi <laughs> arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. Rahat olun, rahat olun. Böyle şeyler yapmayın ya. Hayvanların ne dokunuyorsunuz? İstek... yani siz ist istemeyen kızlara ne dokunuyorsunuz ya? Cık, gidin isteyen insanlara takılın. Takılın, rahat olun. Bunu tabu haline getirmeyin. Cinsellik abartılacak bir şey değil. Cinsellik gayet normal bir şey. O kadar Neyse, da rahat de, olmayın arkadaşlar. <laughs> Olacak... Hayır! Müşteri olarak git. Hayır ya! Yani tabii çok küçük yaşlar. Yok, gerçi bunu çocukların... <laughs> Okulda öğretilmesi gerekiyor ya cinselliğin anormal bir şey olmadığı. Bir ara ufaktan sen öğretiyorlar galiba yine şey oldu galiba öyle. Yani evet her şeyin okulda öğretilmesi gerekiyor Biz de burada. Gidip gelince kazandığın para yetmiyordu. Aa konuşma işte kadın nasıl ped alabilir ya işte arkasın arkasından falan. Ya şey oluyordu yani. okulda şey oluyordu mesela ha. İşte atıyorum regal alakalı bir şey olacak <laughs> konferansta. Ee, <laughs> sanki böyle kızları şeye çağırırmış gibi böyle işte bir şey vardı hani böyle söylemiyorlar falan sadece evet. kızlar gelsin. Sen Sanki çok özel şey bir şeymiş ki. İşte, tabi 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 tab ben de öyle büyüdüm bu arada bakma yani ben de Türk okulunda büyüdüm sonuçta korkunç <laughs> yani bu baskıları aşmak gerekiyor artık gerçekten rahat olun regil ne mi regil <laughs> regil. regil değil regil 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 evet anlayla dertler bir <laughs> kalmış topumuz yani ama biz şu an o toplumun gençleri olarak biraz daha bilinçli davranabiliriz daha doğru kararlar alabiliriz sapkınlığı yok edebiliriz. Onlara yol açmayız. Hayvanlara zarar vermeyiz. Mesela hayvana yani yuh ya! Yuh ya! Abi bu adamın toplum içine çıkmaması gerekiyor ya. Neyse. Sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür ablayı emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum. Bizim gayrimeşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim. Ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Tabii bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Benim bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kazağa oturturlar. Aslında onu da denemek lazım. Benim gözlemlemelerime göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçtan ilaçta bu işi çözersiniz. Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde s**k si kendiliğinden kalkanlarda. Cinsel isteksizlik varsa günde 5-10 tane porno film izlesin. Eğer bu cinsel isteksizlik hala devam ediyorsa partnerinize yol verin gitsin. Ondan size fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyeni siz de istemeyin. Adam o siz istemiyorsa siz de onu istemeyin. Sen istedin da sen istemesin. Ya yani i̇stemiyor demek ki cinsel isteksizlik var demek ki kardeş bir şey var. Geçenlerde sayfamızda çekiliş yapıp 15.000 TL değerinde realistik şey var. yemin edecektik. Tek şart bir arkadaşın etiketlemekti. Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfaya yorum yapan var ya Taytım Yırtar yok, mu beni s**ken. Lan onlar bile utandı yorum yapmadı düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. Neye çökecek ha? Ha. Ha, ha. gelin çökün ha. Buna mı çökecek? Elimde toplamış olduğum birçok fantazi malzemem var. Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, çarkı feleğin çarkı, <laughs> Ecevit'e atılan yazar kasa, hatta ve hatta Eşkıya filminde patlamayan havai fişek. Ha, onu henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak. Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor. Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığını inandırman gerekiyor. Kadın Mure iki daha olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyen var mı? Bu arada bu doğru, Bu arada. doğru. Evet, kadınların da bu konuda birazcık daha kendilerini rahat bırakmaları gerekiyor. Yani daha doğrusu bence insanlar şey olarak görmemeli. İşte nasıl desem? Ya bu bir tercih olmalı daha doğrusu. Biriyle sadece takılmak istiyorsan takıl kardeşim. Ya yani illa bir zorunluluk haline dönüşmemeli bu. Bilmiyorum anlatabildim mi? Takılmak isteyenler takılsın. Ne bileyim işte sevgiyle bunu birleştirmek isteyenler sevgiyle birleştirsin. Ama herkese böyle bir zorunluluk olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben de onları bir arkadaşın evine yönlendiriyorum. Saati e, seansı 100 liradan deşarj olup çıkıyorlar. Bilimsel istatistiklere göre ve benim 12 yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların yüzde yüzü en az bir kişiyle. Bakın en az bir kişiyle bazen 10 kişiyle bazen 11 kişiyle aldat bir e, partnerin birinin sizi aldatması bir oluyor. Bir Ama en az bir kişi olacak. Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama 11 kişi oldu mu ona da grup denir. Bu bir de size kamu stop olsun. Valla şu anki hedefim ikinci şuraya yazmak. Hatta kişiye. geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar %150 artmış. Ya adam 30 bin lira istiyor kiraya. E Saçagra'yı da açılışa getirdik desek 530 bin lira. Çok para. Şu an benim bu bulunduğumuz yer ben e, ottu burada benim ofisim var kimseye söyleme yemekhane üstümüz kafe yemekhane ben onun bodrumunda mutfağında yapıyorum bu iş. Yakında yasan olacağım Hacettepe Beytep'e kampüsüne tık tık kazanırsam üniversite sınavına girersem kazanırsam bunun ben okulunu okuyacağım. Vallahi her şeye alıştım. BDSM, fantezi, fetiş hepsini açtım, sadece şu 4 litol kolayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. Eee orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz. Ben mesleğime idealist yaklaşıyorum. Hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı atamadan yatır, bilmem ne otelinde bekle. E bekliyorsun 3 saat, gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, alan mutlu, meren mutlu. E benim vicdanım rahat. Ben namusuma para kazanıyorum. Mesela benim güvenli kelimem, Congrulation. Kangurucigation. Kangurucigation'ız. Çekingenlikten eşinle sadece karanlıkta birlikte olabiliyor. Bizim bir arkadaş da böyle 19 yıllık... Neyle? Hospital ay tay tay. Arası erkek çocuk haberleri mabeleri çıktı. Rezil rüsf oldu. Detontöne gelişen kavgalarda önce ayı sonra cinsel üstüne zarar veriyor. Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda... Hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip bileceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın. Dönüşünüz kolay olsun. Ben şimdi siparişe çıkıyorum. Orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldiğinde ben kendi ellerimle götürüyorum. <laughs> Buradaki tek kriter kargonun gizliliği. Müşterinin harici kimse o kargonun içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugünkü siparişimiz var bu şehir içerisinde. Ya, ya. Veya, <laughs> bir an anlamadım. <laughs> evet. Daha sonra geliriz. <laughs> Diğer müşteriye geçelim. <laughs> Ali Hanım. Kardeşim ben. Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi de ayakkabı teslim ediyor. Ee, yok kendisine versem daha iyi olur. O zaman eşini çağırayım bir tane. Enişte bakar mısın beni? Ya eşe neyse. Ne bu Yok <laughs> Yok ya ayakkabı. Buyurun. Merhabalar Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi var onu getirdim. şuraya <laughs> git de oğlum annen çarpsın. Hadi bir zahmet. Şey yaparsan. Ne bu babet mi? Yok ya ayakkabı. He babet. Komşu, benim hanımı göndersene ya. Valla benim hanımı oh, alt katı kadar indiriyor. Hayır ne Ya ayakkabısın mı? Ne geldi şu kargoyla? Bize vermedi, kendisi alacakmış. Markası ne biliyorsun? Silikon mu? Yok ya ayakkabı. <laughs> Oğlum, anlaşılmaz. Hıhıhıhıh. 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 Oğlum nasıl ayakkabı lan? Niye çıkmıyor da mı? muhalefetlerimiz 800 lira, seansı ya, 2 beydim. kişi olursa 1600, 3 kişi olursa 2500. Bunu bindirim yapıyoruz. Benim için cinsellik <laughs> her zaman ikinci plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var. Biri, düşünün adam egoda otobüste cinsellik hakkında 10 tane ilginç bilgiler yazar benekli Layhan. Düşünsene, kim okur bunu? Otobüste utanır. Adam parha geçse konu baktı utanır. Otobüste uzun yarı şehirden otobüsünü izledik utanır. Adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu. Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kereneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi günü müdürü dövmüştü. Her türlü mesleği yaptık. Araba alıp şey sattık, yaptık, işçilik yaptık. Föt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, sanayicilik yaptık. 12 yıllık doktor diyor ama aslında biz kaçağız. Bunu, <laughs> bunu gidiyorsunuz, Çerkez Sokağından 10 liraya alıyorsunuz. Ben bu işi kaçak yapıyorum. Ya kaçak derken resmiyiz. Ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani resmiye <laughs> kaçak. Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor. Bu kart tekstilesinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşünün. Neyse ki tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. Aa dur. Hakikaten akşama birini yollayacak. Arayayım da kelepçeyi unutmasın gene ya. <laughs> Alo. Kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene. Kelepçe mi? Tamam, tamam, tamam abi, tamam. Hadi çocuk. Bir de böyleleri var ya. Ben nereden bulacağım kelepçeyi şimdi? artık çok arasam utanırım Utanır ki ben? Neyse arayayım artık ama sesimi değiştireceğim, ne yapacağım? Tanımasın beni. Alo. Hala merhaba. abi bize bir kelepçe lazım abi ya. Kemençe mi? İtette e a e İtette kelepçe lazım biz. Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya. Eee <laughs> ne kadar saçsan? Mercedes. Ne kadar saçsan? Burası ne kadar? <laughs> Burada mı çalışıyorum? La La tek alsın kelepçe kelepçe Ne <laughs> kadar saçsan? Burası ne kadar? Çok küçük 4 olsun Abi dört abi dört abi dört Fakir ah fakir ah Fakir ah dört olsun Abicim fakir adamın kelepçeyle ne işi olur ya? <laughs> o ne demek ya? çok başarılı bu arada. Gerçekten yani bir tabu bu kadar güzel bir mizahla anlatılabilirdi bence. Ekse